Hanım memnun musun ustalarından? Her şey gönlünün istediği gibi oldu mu?
Memnunum, memnunum. Her yeri yaptılar. <laughs> Tavanla duvar dedi ki yer gökte nasibini aldı.
Böyle ben de istemeden iki kişiyi uçurdum bugün Nusrettin Baba. Birincisi mehpare, ikincisi de Korkut. Bir de üçüncü var, boyalar. <laughs>
Sağlık olsun evladım, dökülen temizlenir.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Hem doydum hem evden bekliyorlar.
Evladım iki lokma bir şey yeseydin. Kuş yemi gibi bir tıklayıp kalktın.
Sonra yerim Nusrettin amca. Cümleten iyi akşamlar.
Allah Allah. Ne dolap çeviriyor bu bican acaba?
Dönme dolap dönüyor dönüyor.
Bir gizemli konuşmalar, bir sert diklenmeler. Kime bunlar?
Kız arkadaşından dolayı olmasın sakın.
Ay canım olsun, niye olmasın? Allah Allah.
Şşt, oğlumun arkasından konuşmayın. Dünyalarda bir tanedir bir canım.
Babacığım pırlanta gibi bir çocuk.
Allah aşkına Necibeciğim, yemekten sonra hemen kalkmak yok. Onca zahmete girmişsin. Kahveler benden.
Ha, estağfurullah. Ne yaptım ki? Ben ocağın üstüne koydum. O pişirdi.
Allah razı olsun. Halil İbrahim sofrası gibi donatmışsınız be.
Hangisi daha becerikli Kirli abi? Necibe abla mı yoksa?
Öf öf. Marifet iltifata tabidir. İyi olan kazansın. Ben tarafsız bir tadıcı başıyım.
Evladım Cengiz nerede? Siz yapışık ikizler gibi hiç ayrılmazdınız.
Aman hanım o kendine başka bir ikiz bulur. Cengiz bu. <laughs>
Babacığım destur buyurursan gidip bir bakalım Cengiz'e.
Ha evladım zeytinyağı gibi adam, nesine bakacaksın? Pıt orada pıt kapı arkasında.
Hoş geldin Bican.
Hoş bulduk Zahide.
Aç mısın?
Oo, kurtlar gibi. Böyle bir kuzu olsa kuzuyu bile yerim. Sabahtan beri çalışmaktan imanım gevredi.
Ellerimle bir şeyler hazırladım sana. Sabaha kadar yesen bitiremezsin. Sen benim gönlümü öyle doldurdun ki... Ben ne yapmışım ki? Ne istiyorsan emret.
Hakikaten mi lan Zahide? Ne istersem yapar mısın?
Ne istersen.
İyi lan. Ayaklarım davul gibi oldu. Çabuk bileğinin içine sıcak tuzlu su doldur getir.
Emret canım. Sen otur, ben leğeni hazırlayayım.
Allah Allah. Sahiden de getiriyor be. Bizimkiler görse kafayı yerler. Ha bir de tatlı getir. Yemekten önce seviyorum.
Hem tulumba yaptım hem revani. Ceviz deryasına batırıp getiriyorum.
Allah'ım ya. Sen büyüksün ya Rabbim ya.
Nasıl yeniyordu bunlar? Ben unuttum.
Ah, bıçağı sağ elinizle, çatalı da sol elinizle kullanacaksınız.
Of.
Ay sıkıldınız mı? İşte eti şöyle elinizle tutun, parçalıya parçalıya yiyiniz. Afiyet şeker olsun efendim.
Zaten iştahım yok ki. Hey, kafam bulanıyor. Boş bir borunun içinde gidiyor gibiyim. Böyle anlamsız sesler duyuyorum.
Nasıl sesler?
Acayip. Böyle biri devamlı oy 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 diyor. Biri kuzu kulağım kuzu kulağım diyor. Bir de ekmek kokusu geliyor burnuma. Sıcak sıcak. Francala, francala.
Canınız çektiyse aşağıda kuzinede hemen yaptırıvereyim uşaklara Sadun Beyciğim.
Kuzen muzen istemem. Kimseyi görecek halim yok benim. Zaten içim geçiyor. Yatırın beni.
Ay, hemen hemen beyim. Şimdi söyleyeyim, karyolamızı hazırlayıversinler.
Gündüz vakti duruyorsun duruyorsun, gecenin kör semesinde aklıma düşürüyorsun. Nerede kaldı bu Cengiz?
Nereden bileyim hanım ben yahu? Aa, koca adam. Hafiye mi takacağım peşine?
Hafiye mi takarsın, kafiye mi takarsın, aklıma düşürdüğün gibi çıkart. Nerede olabilir bu oğlan?
Öf. Yedi dağın başındadır, Kaf Dağı'nın arkasındadır. Derik yaylasında dev anasının eline düşmüştür. Ya nereden bileyim ben be?
Ay, başıma ağrılar girdi.
Tinerdendir. Baksana evin her tarafı kokuyor zaten.
Açtırmıyorsun ki camı çerçeveyi. Bıkmıyorsun da sabahtan akşama kadar sıcakta durmaktan.
Ya ceryanda mı kalalım hanım? Aa, canıma kastettinse yani onun da bir hal çaresini buluruz.
Ay, kuzu kulağım ceryanda mı kaldı? Nerede kaldı acaba?
Ama merak etme, rahat yerindedir. Keyfi yerinde olmasa çoktan burada olurdu. Feleğe keyfini vermez o.
Bu ne be?
Adın ne?
Ablacığım!